Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber Altın Koridor'unda Harith oynayacağız efendim. Burada da bir dostumuz varmış. Bir dürtelim. Bu aralar yayındayız. Saat 9 gibi, bir sorun olmadığı sürece bugün de açacağız efendim. Sabah kalkar kalkmaz hemen video işine koyuldum. Normalde stoklayıp bir gün önceden hazırlamak gerekiyor. Ama ben yapar mıyım? Hayır, yapmam. Son dakikaya kalacak. Çünkü ben benim. <laughs> Vallahi <clears throat> akşamları buyurun gelin. Minyon da kaçtı. <clears throat> Sesim de gitti. Ne diyecektim ben size? Ha, şu videolara bir like atın ya. Vallahi hemen iki bir tıklayıverin. Yardımcı oluyor baya. Şuna bak şuna. Bayağı dayak yedim ha, şaka maka. Şu Mia adlı cellat kahraman benim her seferinde hakkımdan gelmeyi nasıl başarıyor bilmiyorum ama başarıyor. Ve bu benim hoşnut olduğum bir durum değil. Son vuruş bekledim, <laughs> alamadım. Çok açgözlü bir insanım. Bu maçtan önce bir klasik girdim. Hayabusa aldım. Klasikte video çekmiyorum biliyorsunuz. Ama bayağı kaliteli bir maçtı. Ranked'dan falan daha iyi geçti bence, ben öyle düşünüyorum. İki seviyede ormanıma Feni ile uçtular uçtular. 3 kişi, 2 kişi kestiler beni. Sonra bütün bufflarıma 4 kişi saldırdı. Smite'la aldım falan filan. 2v5 attık. Maçı winledik. Çok kaliteli maçtı. Sizler izleyin isterdim. Ya bu aralar çok iyi Frank oynadığımı düşünüyorum ben. Attığım geliyor, çektiğim uçuyor, vurduğum ölüyor. O derece. Ama ilginizi çeker mi bilmiyorum. Gerçekten oynuyorum bence. Yani ekstrem böyle oha değil. Bu ne oğlum, niye bu kadar yavaş vuruyorsun sen? Yalnız dodge o kadar inceydi ki alfaya. <laughs> Çok ince bir dodge attım.
Sponsorum olan Playsel'den elmas satın alabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bilgiler için videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Oyun fiyatlarına göre gayet ucuz. Bana da bir ekstra desteğiniz olmuş oluyor. Bu artık yavaş yavaş bize diz çöküyor gibi ama ilham ulti falan gelir. Belli olmaz. Geçen mi oynadım? Lan koridorda 0-3 başladım. Videosunu çekeceğim. Kapattım videoyu. Oyun sonu manyak falan attım. İyice öne geçtim. Bu hero'nun raconunda mı var erken oyunda? Vurdurup sonra orta oyunda late game'de şov yapmak. Güzel hocam. Hop. Normalde böyle durumlarda hiç uğraşmıyorum. Farm'a dönüyorum da. Carmilla küfür etmesin bana. Niye diye soracak olursanız o adamın hasarım yetmeyeceğini biliyorum full komboyla. Üşendirici geliyor. Tamam makrosunu falan bozuyoruz. Ne bileyim rotasyon bozuluyor da. Tamam başkası bozsun. Bu tarz maçlarda hiç ilgimi çekmiyor. Bir tane minyonum gidiyor, daha üzücü. Bu arada yaptığım doğruydu. Ama yapmayı sevmiyorum, haberiniz olsun.
Dış dünya oldukça havalıymış. Cezalandırılmaya hazır ol.
Cezalandırılmaya hazır ol dostum. Discord da gitti. Arkadaşlarla falan sesli yayın nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Skype'i mi kullanıyor? Skype mi diyorsunuz? Onu mu kullanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz şu an? Oyun içi de var. Bilmiyorum. Allah Helkurt. Bir şey yapamam, hiç bana bakma.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli. Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Beni yakalayamazsın.
Böyle gidiyor arada internetim. Yayını izleyenler biliyordur.
Hazır ol.
Güzel. Bunun oyunu yani bence bitti. Hiçbir şey yapamayacak. Ben çok öne geçtim farm olarak. Affetmeyeceğim yani. Af yok. Bir base atalım. Aşağı gideceğim. Aşağı açayım bir turda. Yuzong da üste geçsin. Valla kanka senin gelmene gerek. Bir tur gelebilirsin de sonraki tur git ama. Bu arada her zaman Harith'e Q fulllemiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu taktiği vereyim. Harith'e her zaman Q fulllemiyorum. Rakip çok stun atabilecek hero'lara sahipse ikinci skill fulllemeniz benim tavsiyemdir. Neden diye soracak olursanız ultide ikinci skill'i kullanıyorsunuz sadece. Q atmamanız gerekiyor rakip böyle stunlıysa falan. Bilginiz olsun.
Dış dünya oldukça havalıymış.
Ufak ve etkili bitiyor. İlk skill'i kullanacağınız zaman rakip direkt tek yiyecek hero'lar falan varsa o şekilde fulleniyor. Ben öyle kullanıyorum açıkçası.
Bu tavırların beni üzüyor. Savaş büyüsü bekleniyor.
Güzel, baya baya öne geçtim ben.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Bu da öldü.
İyi oyuncu.
Gelen olursa onu da zorlayabiliriz diyeceğim de mana kalmadı ya.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım. Hedefin
<laughs>
hazır ol.
Garibanlıktan düz vuruş atıyorum. Felaket tellalınız varsa ve mananız yoksa bu durumlarda saflaştır ve yenilenmeyi kullandığınızda stackleniyor diye biliyorum. Bilginiz olsun. Önceden öyleydi değişmedilerse. O aklınızda olsun yani. Zaten ister istemez zaten o anın heyecanıyla siz her tuşa basıyorsunuzdur normal olarak. Yani ister istemez yapıyorsunuzdur ama bilinçli olarak kullanmakta fayda da var.
Gözlerimi yaşarttı.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
<clears throat> Acayip acıktım ya. Şu videoları çekeyim de
Seni pislik.
bir yemek falan yiyeceğim.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Güzel, okey. Bu da hep kaçıyor bir şekilde. Şu blue olmasa mana yetmeyecek. 30 kere base atacağım. Ucu ucuna hep beni blue kurtarıyor sağ olsun. Böyle buff'lara can kurban. <laughs> İntizar zamanındayken şey diyordum. Bir buff çalınacaksa o red çalınmalı. Blue'yu çaldıramam diyordum.
Vay be. Dış dünya oldukça havalı.
Blue'ya çok önem veriyordum. Şeye de kaplumbağa buff'ı ben harici biri alamıyordu. Ekipte kural vardı. <laughs> Neden böyle bir kural koydum hatırlamıyorum ama kaplumbağa buff'ı öldük herhalde ya. Aa, kurtardı bizi. Vay be. Teşekkürler. Böyle bir kural neden vardı bilmiyorum ama Batu hariç biri kaplumbağa buff'ını <laughs> alamaz. <laughs> Bu arada çok ciddiydim. Bu buff alınınca falan neden aldın diye bir raporu bekliyordum. Tabii eski kaplumbağa buff'ı hepiniz biliyor musunuz bilmiyorum da. Belli başlı insanlar biliyordur. Tuttu hamsiyi valla. Manayı böyle var ya tam ucuna kadar kullanıyoruz.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış. Seni pislik.
Beni gören var ya hayatı kapatıyor. Ama yani şu her eti de bir övgüyü hak ediyor Harith ya. Kullanıcısı da oynuyor şu Harith'i. <laughs> Güzel.
Takımın lorda katletti. Ulti kullanıma hazır.
Ulti kullanımı hazır da. Adam yok.
Beni yakalayamazsın. Geri çekil.
Öldüm. Öf ya. Unuttum ben. Benim şey ölümsüzlük öneriliydi arkada. Aklıma gelmiyor bazen ya. Unutuyorum. Aa, bensiz bitirebilirler mi? Bence hayır.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli. Takım arkadaşın katledildi.
Kitap lazım bana. Mana yetmiyor.
Ulti kullanıma hazır.
Hadi ya, fight might atalım. Girin base'in içine.
Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Düz vuruşa mı basamadık? Niye atmadı? Ha, düz vuruşa basmamış. İyi güzel. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekilde. İzleyip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok güzel bakın, iyi bakın.
Arkadaşlar diğer maçtan selamlar. Tekrar altın koridorundayım. Bu video altın koridorunda olsun dedim. Ve Irithel oynuyorum. Ducati Irithel'le beraber karşımızda Melissa var. Bu Melissa o tipi olabilir. Böyle bir vibe verdi bana ama yine de bilemiyorum. O tipi olmasına karşı
Mükemmellik için gerekenler
biraz kontrollü oynayacağım.
ve bir de ben.
Yani
Motor titremesi. Umarım bu parçalar
hard maçta gibi hareketler yapacağım. Normalde keseceğim yerlerde falan risk varsa girmeyeceğim.
Motor titremesi. Açık yolda saçlarımı savuran o rüzgar hissi. Ah, fazla iyi. Motor titremesi. Olacaklara hazır ol.
Bizimkine destek.
Titremesi.
Okey. Koridor şu an iyi durumda.
Bu canavar.
Bayağıdır da Irithel oynamıyorum. Ultisine buff gelmiş. Şapur şupur vuruyormuş herhalde. %7 giriyorlar. Ben %7 kullanmadım. Bilginiz olsun. Market kullandım. İtemleri biraz daha erken alayım diye.
Savaş büyüsü.
Bir de Kufra mufra var ya, duo lane yaparlar. %7 bir işe yaramaz dedim.
Geri çekil. Saldır. Saldır.
Pişman olacağım. Motor titremesi.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kahramanı katledildi. 2'de 2.
Bunda ne var böyle? İlk tam onu mu aldı cidden ya? Allah Allah.
Hayat
Kestik galiba bunu. İyi, güzel. Tamam, şu an koridor var ya, acayip rahatladı bizim açımızdan. Geleyim kanka. Bu Mr. Lucky'yi tanıyorum ben. Çok eski bir oyuncu yanlış hatırlamıyorsam. Hala oyun oynuyor mu? Bizim ekipten birine bir hareket çektiydi. Bir şey yaptıydı galiba.
Motor titremesi.
O maçın SS'i vardı bende seneler önce.
Şimdi onlar düşünsün.
Bir şey olunca bir ne bileyim dalga geçecek bir şey olunca hemen onu atıyordum.
Hemen arkamda.
Mr. Lucky'ye bak seni nasıl şöyle yaptıydı diye. <laughs> O kişi mi bilmiyorum ama olmayabilir. İyi lan ölmedim.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Pit stop zamanı.
Melisa ulti. Okey.
Teşekkürler.
Melisa'nın ilk item de yani anormal ya.
Ulti hazır değil.
Vitesi düşür ve uçuşa geç. Ah! Nitro! Motor titremesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Burayı oynarım böyle biraz.
Motor titremesi. Ah! Ye asfalt.
Aa, çok iyi oynuyoruz ha şu an. Devamı da gelir.
Tozumu yutmaya hazır ol.
Çok güzel. Vallahi 10 numara oynadık burayı. Bizimki ultisini çok iyi bekledi.
Takımın kaplumbağayı
Hayır sen mi geldin? Of! Güle güle. Ben ölüyüm artık. <laughs> Khufra'yı hiç düşünmemiştim. Melisa'yı koridora sokmayacaktım. Haritada gözüktü mü bilmiyorum, bakmadım. Şu Chou'nun şu kostümü çok rezil be ya. Abi bir de değerli kostüm diye satışa sundular. Rezilliğin önde gideni ya şu kostüm.
Pişman mıyım? Motor titremesi.
Şu kostüm çıktığına hiç sevinmediydim ben. Aldığım zaman. Teos Rave geliyor. Teos Rave hazırlanıyor. Teos Rave atlayışını yapıyor.
Parçalar.
Mükemmel bir atlayış.
Yerinde olsam canavarı olan birine bulaşmazdım.
Ulti hazır değil. Yıktın. Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Ah! Motor titremesi.
Lunox. Luxi, Luxi, Luxi.
Mükemmellik için gerekenler. Motor titremesi.
Sarısı yok mu lan? Niye öyle bir şey yaptı? Neyse aşağı açalım. Takım iyi bu arada. Hep böyle toplu moplu oynuyoruz. 5 kişi takılıyoruz. Sun'la 1v1 atsam kesemem ama kaçarım, takımı ölür.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma.
Hilda niye önden aldın? Tamam o zaman ben geri gidiyorum.
Bu güzelliğin mırıltısı tıpkı bir kaplan gibi. Ah, motor titremesi.
Geri çekil.
Bunu duydun mu? 937 cc saf güzelliğin sesi bu.
Güzel.
Kaplumbağaya saldır.
Allah. Öldük herhalde. Vay be, ben niye ölmedim bilmiyorum.
Arkadaşın katledildi.
Eleman bizim için öldü ama
Tozumu yutmaya
sağ olsun, ne diyelim.
Kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Güzel hocam. Farmım yine 10 numara.
Hayat iki teker üstünde çok daha eğlenceli.
Kanka sen niye bana atlıyorsun? Ne gerek var?
Yaşam benzine bile değmez.
Takımın bir kule yıktı.
Yani bana beni bu kadar seviyorsan falan ayrı.
Kule yıktı.
Şimdi o motor.
Haberimiz olsun.
Nitro! Gözünü kaçırma. Hemen arkandayım.
Bir şey diyeyim mi?
Seri katil.
Lilia acayip yemliyor. Yemlediği için bana hasar atma vakti kalıyor.
Motor titremesi.
Çok rahatım şu an. Bir de şu Haas'ın pençesi bu kadar az mı can dolduruyordu?
Asfaltı.
Niye böyle?
Takımın bir kule.
Hiç doldurmasa daha iyi.
Motor titremesi. Vitesi düşür ve uçuşa geç.
Ulti kullanıma hazır.
Dodge'ladı.
Saldır.
Motor titremesi.
Bir kuleyi yıktın.
Bir canavarın kurşunu yedim demezsin artık.
Güzel. Baksana farm farkına.
Nasıl? Tozumu yutmaya hazır ol.
2'de 2.
Yerinde canavarın
Vuruyor vuruyor. Gerçekten güzel olmuş Irithel'de. Yerine göre oynanabilecek bir kahraman.
olacaklara hazır ol.
Geri çekil.
Motor titremesi. Ye asfaltı. Nitro! Motor titremesi.
Öldüm mü? Hep böyle bala götü ölmüyorum ha. Bu maç bayağı şanslıyım.
Motor titremesi.
Allah'tan bunun mana sorunu yok ya. Neydi öbür öyle bitiyordu zart zurt. Bunda canı dolduruyoruz, yine savaşmaya devam.
Motor titremesi.
Base atmayı hiç sevmiyorum.
Umarım sigortam bunu karşılar. Ye asfaltı. Umarım bu parçalar ikinci el değildir. Motor titremesi.
Şu Melisa'da kalkan var ya. Sıkıntı olmaz.
Saldır. Ulti kullanıma hazır.
<laughs>
Saldır! Geri çekil.
Vurmayacağım, vurmayacağım, merak etme.
Bir rüya gibi. Açık yolda saçlarımı savuran o rüzgar hissi. Ah, fazla gibi.
Biliyordum onun orada olduğunu, onu bekliyordum.
Geri çekil.
Yaptığım benzine bile değilir.
Kana susamış.
Vallahi vuruyor ya. Ben çok da öndeyim de yani genel olarak vuruyor.
Takımın bir kule yıktı.
Motor titremesi.
Bir kuleyi yıktın.
Gözünü kaçırma.
Güzel hocam. Buradan bitirebilirsek çok iyi olur.
Nitro.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Güzel.
Motor titremesi. Tozumu yutmaya hazır ol.
İnfaz edildi.
<laughs>
Gözünü kaçırma. Motor titremesi.
Güzel. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız harika olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Kendinize bolca iyi bakın. Hoşça kalın.